Barış vardır, kardeşlik vardır.
Karşıyaka Sevgililer Günü'nü coşku ve heyecanla kutlayacak. Karşıyaka Belediyesi ilçe sakinleri için özel, dopdolu bir program hazırladı. 14 Şubat'ta kentin en işlek noktaları ışıl ışıl aydınlatılacak. Akşamında ise rock müziğinin sevilen sesi Haluk Levent Bostanlı Pazar yerinde konser verecek. 14 Şubat Sevgililer Günü Karşıyaka'da da özel etkinliklerle kutlanacak. Bu anlamlı gün öncesinde başta çarşı, sahil ve Bostanlı olmak üzere kentin en işlek noktaları ışıklarla süslenecek. Bostanlı Pazar yerinde sevilen sanatçı Haluk Levent Karşıyakalılarla buluşacak. Saat 19'da başlayacak konser binlerce Karşıyakalı'yı bir araya getirecek. Konser öncesinde ise Karşıyaka Belediyesi'nin düzenlediği liseler arası müzik yarışmasının final performansları sergilenecek. Son dörde kalan gruplar şampiyonluk için mücadele edecek. Birinciye 8.000 lira, ikinciye 5.000 lira, üçüncüye ise 3.000 lira ödül verilecek. Bornova Belediyesi